Mahallemde teknoloji bağımlılığına hayır. Spora evet.
Mahallemde uyuşturucuya hayır.
Mahallemde zararlı alışkanlıklara hayır.
Spora evet. Sağlıklı nesiller için Kayseri'de her mahallede. Erva Spor Okulları.
Gençler çok haklı. Erva Erdemlerimizle Varız projesiyle sivil toplum kuruluşları, resmi kurum ve kuruluşların katılımlarıyla Kayseri'de her mahallede bir spor okulu açılıyor. Ve gençler Kayseri'nin tüm mahallelerinde uyuşturucuya, teknoloji bağımlılığına ve zararlı alışkanlıklara hayır, spora evet diyor. Erva Spor Okulları.